Bir diğer olay müşteri bazlı nasıl bakacağız? Onu da yapmıştım ben size hemen göstereyim. Bakın bu sayfadayız. Ana sayfada. Admin sayfa, yönetim sayfası. Müşterilere tıklıyorum. Bakın müşteriler. Burada müşterilerin hemen sağına bir tane böyle link koydum, buton. Buna tıklayarak müşteri detayını görebilirsiniz. Mesela Yurdagül Keleş'e tıklayalım. Şimdi açtı bakın. Ama onunla ilgili herhangi bir kayıt yok şu anda. Bakın gördüğünüz gibi. Bu şekilde geliyorsa herhangi bir kayıt yoktur. Ona aidat da işlenmemiş şu anda. Başka birine bakalım. Şöyle. <clears throat> Akpınar Apartmanı'na bakalım mesela. Adem Öztaş. Şuraya geldim bakın, tıkladım. Bakın Adem Öztaş'la ilgili iki tane kayıt çıktı. Ödenmeyen kayıtlar burada listeleniyor bakın. İki tane kayıt var ödenmemiş. Toplam 496 TL. Peki kayıt ödeyenlerden bir tanesine bakalım. İsmail yazıyorum bakın. İsmail. İ büyük yine. Akgül yazdım. Ara dedim. Şu an size video atıyorum. O yüzden biraz yavaş çalışıyor. İsmail Akgül yokmuş. İsmail bakalım. Şurada bir tane Akgül. Bir tane boşluk fazla bıraktık galiba. Arayalım tekrar. Yok. İsmail Akgül yok mu? Bakalım. İsmail de arayalım. İsmail Akkül'müş. Yanlış yazıyormuşum. Bakın burada şimdi iki tane İsmail Akgül var. İki dairesi varmış galiba. Ayrı ayrı girmiş. Şimdi tıkladım. Bakın ödenen aidatları görebilirsiniz bu şekilde. Aidatını ödemiş şu anda. Ödenmeyen aidatı yok.